Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, dördüncü cüzün son sayfasına geldik. Sayfamız da seksen. Bu arada Miraç günümüzde hayırlı ve mübarek olsun diyelim. Rabbim nice böyle güzel günlere ulaşıp istifade etmemizi de nasip eylesin diyelim. Hemen okuyalım. Sayfamıza başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in eradtum istibdale. Bakın burada ne var? Erad demedik, galgale yapmadık. Dal harfiyle T harfi gelmiş peş peşe. Ne oldu burada? İdgam mütecaniseyn. Yani mahreçleri aynı, sesleri farklı. Bunu idgam ediyoruz. Buraya bir şedde. Düşünün, burada bir şedde var gibi öyle okuyacağız. Eradtümüs tibdale. Ve in eradtümüs tibdale zevcin mekâne zevcin ve ateytüm. Bir daha okuyalım. Burada da izhar yapıyoruz. Ve in eradtümüs tibdale derken tib, burada da aynı şekilde bakın B harfi, dal harfi, beş harf vardı. Bunlardan bir tanesi dal, bir tanesi B cezimli olunca galgale diyoruz. Vurup çekiyoruz mahreç yerine. Ve in eradtüm istibdale zevcimme zevcimme idgam me'al gunne zevcim mekâne zevcin ve burada da aynı şekilde idgam me'al gunne zevcin ve ateytüm ihdâhunne qindaran ihfa yapıyoruz. İhdâhunne qindaran. Burada da ihfa yaptık. Sakinden sonra da harfi geldi. Burada da F harfimiz geldi. Tenvinden sonra. Qindaran felâ te'khudû minhu şey'â. Minhu izhar yaptık. Şey'â. Bu şekilde durduk. Ete'khudûnehu buhtanen ve ismen mübînâ.
Ete'huzûnehu hu zamirini uzatıyoruz. Ete'huzûnehu. Burada da idgam me'al gunne yapıyoruz. Bühtânen ve ismen mübînâ. Burada idgam me'al gunne yaptık. Burada da aynı şekilde idgam me'al gunne yaptık. Vav harfi gelmiş. Burada da mim harfi gelmiş. Bu h'yi de güzel okuyalım. Bühtânen ve ismen mübînâ. Ve keyfe te'huzunehu ve kad efdâ ba'dukum ilâ ba'din ve ehadne minkum. Ve keyfe te'huzunehu. Hü zamanı uzattık. Ve kad galgala yaptık. Ve kad efdâ efdâ za uzatıyoruz. Ba'dukum ila ba'din ve ila ba'din ve ahadna minkum misaqan galiza. Minkum mi, bakın ihfa, burada da idgam misleyin meal gunne. Minkum misaqan, burada da izhar yaptık çünkü gayn harfi geldi. Misaqan galiza. Hepsini okuyalım ayet-i kerimenin. وَكَيْفَ تَأْخُذُونَهُ وَقَدْ أَفْضَى بَعْضُكُمْ إِلَى بَعْضٍ وَأَخَذْنَ مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. Öyle duruyoruz. Galiza, peltek ve kalın. Evet, devam edelim. وَلَا تَنْكِحُوا, İhfa yaptık. وَلَا تَنْكِحُوا مَا نَكَحَ مَا نَكَحَ آبَاؤُكُمْ مِنَ النِّسَاءِ. Bakalım. Burada meddi muttasıl yaptık. Âbâ derken âbâukum burada kasılı, kasır yazıyor bakın. Bu buradaki hemzeyi uzatmıyoruz. Bir daha okuyalım. Şuradan bakın tekrar mim mime uğradı. İdgam misleyin meal gunne yaptık. Buradaki nunu da şeddeli nuna hemen bağladık. Burada da aynı şekilde gunneli ne yapıyoruz? E, tutuyoruz ve gunneli okuyoruz nun harflerinde. Şeddeli olursa özellikle. Bakın nasıl okuduk. Âbâukum Minen nisai illa ma kad selef. Bu şekilde duruyoruz. İnnehu kâne fâhişeten ve maqta. Zamiri uzattık. Nunu müşeddede de tuttuk. İnnehu kâne fâhişeten ve fâhişeten ve maqta ve maqta galgala yaptık ve bu şekilde durduk. Ve sâ'e sebîlâ meddi muttasıl ve böyle duruyoruz. Hurrimet aleykum ummahatukum ve benatukum ve ahavatukum ve ammatukum ve halatukum. Evet, bir daha okuyalım. Şu şekilde okuyoruz. Hu Hurrimet Hurrimet aleykum ummahatukum ve benatukum ve ahavatukum ve ammatukum ve halatukum ve benatul ahi ve benatul uhti ve ummahatukum allati arda'nakum ve ahavatukum mine'r-radâ'ati ve ummahatu nisaikum. Bakın bu uzun bir ayet-i kerime. Buradan başlıyor. Buraya kadar devam ediyor ayet-i kerime. Yani sonuna kadar devam ediyor sayfanın, yani yarım sayfadan aşağı yukarı yarım sayfa bir ayet-i kerime, uzun bir ayet-i kerime. Bu ayette Allahu Teala sizin için haram kılındı diye başlıyor ayet. Bakın, hurrimet aleyküm, size yani erkekleri, buradaki küm zamir erkeklere gidiyor. Ee, haram kılındı. Kim haram kılındı diye böyle tamamen sonuna kadar sıralanıyor. Ümmehatukum, anneleriniz, yani nikah, nikahın haram olduğu buradaki sınıflar zikrediliyor. Önce ümmehatukum, anneleriniz ve benatukum, kızlarınız ve ahavatukum, kız kardeşleriniz ve ammatukum, Efendim halalarınız ve halatukum teyzeleriniz, teyzeler, halalar, kız kardeşler, kızlar, kızlarınız, anneleriniz, sonra ve benatül ahi ve benatül uhti. Ve benatül ahi erkek kardeşlerinizin kızları, yani yeğenleriniz, erkekten olan erkek kardeşlerinizin kızları ve benatül uhti, bu da kız kardeşlerinizin kızları, yani her iki şekilde yeğenleriniz demek şu ikisi. Erkek kardeşinizin olabilir veya kız kardeşinizin kızları olabilir. Her ikisi de yeğenler nedir? Haram kılındı. Yani nikahlanamaz. Ve ümmehâtukumüllâti erda'nekum. Anneleriniz ama elleti öyle anneleriniz ki erda'nekum süt emdiğiniz anneleriniz, süt anneleriniz yani. Yani bir insan bir kadından süt emerse o onun süt annesi oluyor. Ebediyen o da haramdır. Onunla evlenemez. Şimdi devamına bakalım. Ve ahavatukum miner-radaati. Bu da kız kardeşiniz, kız kardeşleriniz ve ahavatukum sizin kız kardeşleriniz. Neden olan kız kardeş? Miner-rada'a yani sütten olan süt kız kardeşleriniz de haramdır. Süt anneleriniz gibi. Yani bunlar e, kendi kardeşiniz gibidir. Normal kız kardeşinizle nasıl evlenemezseniz, şuradaki üst taraftaki bakın ve ahavatukum, burada da aynı şekilde ve ahavatukum ama miner rada'a, sütten olan kız kardeşiniz, yani süt kız kardeşleriniz de haram kılınmıştır. Sonra ve ümmehatu nisaikum, bu da hanımlarınızın anneleri, yani kayınvalideleriniz. Evet, kayınvalidelerde ne olur? Haramdır, ebediyen nikahlanamaz. Evet, devam ediyoruz. Ve rabaibukum. Burada da üvey kızlarınız buyuruyor Rabbimiz. Üvey kızlarınız elleti, öyle üvey kızlarınız ki fi hucurikum, evlerinizde barındırdığınız, birlikte yaşadığınız üvey kızlarınız da haram kılındı. Kimden olan? Min nisaikum, hanımlarınızdan. Elleti, öyle hanımlar ki o dehaltum bihin, kendileriyle birlikte olduğunuz hanımlarınızdan olan üvey kızlarınız da sizin için haram kılındı. Hemen kısaca şöyle izah edelim. Bir nikah akdi kıyıldı diyelim ki bir erkek bir kadınla. O kadın da daha önceden olan evliliğinden bir kızı vardı.
Sonra o nikah aktinden sonra bir birliktelikte oldu evlendiği kadınla. O zaman o e, üvey kızı ona haramdır, nikahlayamaz. Devamına bakalım. Fe illem tekunu, eğer olmazsanız, dahaltum bihinne, onlarla birlikte olmadıysanız, öyle diyelim. Yani o evlilik yapıldı ama evlilik aktinden sonra, nikahtan sonra ayrıldılar. Yani bir birliktelik olmadı. Öyle olunca fela cunaha aleykum, sizin üzerinize bir günah yoktur. Yani herhangi bir e, mahsurat yok. Ne olabilir? O zaman o kızla evlilikte yapılabilir manası buradan çıkıyor. Bu anlaşılmıştır sanırım. Devam ediyor. Yine nereden gidiyoruz kardeşlerim? Mana olarak bir erkek kimlerle evlenemez? İşte şeriatın çizdiği sınırlar, Allahu Teala'nın beyan ettiği ölçü. Bunu mutlaka her Müslümanın bilmesi gerekir. Burada mahrem ve namahrem meselesi var ya, birçoğumuzun bildiği, yani mahrem dediğimiz nikahımızın haram olan, nikahlanması haram olan kişiler işte bunlar mahremlerimiz erkek olarak. Ve halailu ebnaikum. Bu da kardeşlerim oğullarınızın, evlatlarınızın yani oğullarınızın aileleri, hanımları yani gelinleriniz demek. Ellezine, öyle oğullarınız ki min aslabikum, kendi sulbünüzden olan öz evlatlarınızın efendim hanımları yani gelinleriniz de e, haram kılındı. Evet, başka bir bir tane daha kaldı. Onu da okuyalım. Ve en tecma'u beynel uhteyni. Uhteyn demek iki kız, kız kardeş. İki kız kardeşin arasını da toplamak. Yani ne demek bu? Bu da şu demek, iki kız kardeşi aynı anda nikahlamak demek. Bu da haramdır. Yani baldız ve hanımının kız kardeşi aynı anda onunla da evleniyorsun. Onunla böyle bir şey olamaz. Ancak nasıl olur? Birisi vefat eder veya ayrılırsın. Ondan sonra evlilik olabilir. Demek ki aynı anda iki kız kardeşi nikahlamakta haram kılınmıştır. İlla ma kad selef. Bundan önce geçen geçmiştir diyor Rabbimiz. Yani cahiliye döneminde yaptınız, ettiniz. İnnallâhe, şüphesiz ki Allah kâne gafûrar rahîmâ. Çok bağışlayan ve acıyandır diye bu sayfayı bitirdik ama şimdi hemen okuyuşu üzerine biraz durmak istiyorum. Biraz hızlı gittik mana üzerinden. Bu uzun bir ayet-i kerime kardeşlerim. Onun için şöyle tekrar bir okuyalım.
Hurrimet aleykum ummahatukum ve benatukum ve ahavatukum ve ammatukum ve benatukum ve ahavatukum ve ammatukum. Burada şeddeli mim, burada tuttuk. Ve ammatukum ve halatukum ve benatul ahi ve benatul uhti ve ummahatukum. Böyle durabiliriz. Sonra buradan alalım. Ve ummahatukumul lati. Burada meddi munfasıl yapıyoruz. Ve ummahatukumul lati erda'nekum. Erda'nekum. Böyle okuyalım. Er, ra kalın. Erda'nekum ve ahavatukum minerrada'a. Burası da biraz zor. Bu dat harfleri. Ve ahavatukum minerrada'a. Böyle durduk. Bir kez daha okuyalım. Ve ahavatukum minerradaati ve ummahatu nisaikum ve rabaibukum. Burada meddi muttasıl, burada da meddi muttasıl. Şuradan alalım bir kez daha. Ve ummahatu nisaikum ve rabaibukum allati fi hucurikum. Şöyle yukarıya alalım. Fi hucurikum min nisaikum allati dehaltum bihin. Böyle tutuyoruz şeddeli olduğu için. Burada da bakın kardeşlerim şuradan alalım. Nisaikumul lati dehaltum bi. Burada mim b'ye uğradığı için tutuyoruz. Dehaltum bihin böyle çekiyoruz. Şeddeli olduğu için tutup sonra bırakıyoruz. Burada idgam bila gunne yapıyoruz. Fe illem tekunu dehaltum bihinne fela cunaha aleykum. Bir kez daha okuyalım. Fe illem tekunu dehaltum bihinne fela cunaha aleykum. Ve halailu meddi muttasıl yapıyoruz burada. Ve halailu ebnaikum Ebnâikumüllezîne min aslâbikum ve en tecma'u ve halâilu ebnâikumüllezîne min aslâbikum ve en tecma'u. Burada izhar yaptık. Min aslabikum, burayı güzel okuyalım. Min aslabikum ve en ihfa ve en tecma'u, galgala yaptık. Ve en tecma'u beynel uhteyni illa ma kad selef. Burada galgala yaptık. Bu şekilde selef diye durduk. İnnallâhe kâne gafûran rahîmâ. Burada idgam bila gunne yaptık. İnnallâhe derken Allah lafzını kalın okuduk lamını. Kâne gafûran rahîmâ. Sadakallahul azim. Evet kardeşlerim, dört yüz okumuş olduk. Yani seksen sayfayı bitirmiş olduk. Rabbim muvaffak eylesin inşallah. Sonuna kadar da böyle devam edebilmemizi nasip eylesin.